Evet değerli izleyenler hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün günlerden 17 Aralık 2021 Cumartesi günü. Şu anda bizim camideyiz. Bugün acı kaybımız var. Sadık Engem vefat etti. Onun için şu anda Burada. Köyümüze geldik, camimizdeyiz. Yemekler dağılıyor. Siz değerli izleyenlerimize de sizlere böyle bir gösterelim istedik. Sizlerle tekrar beraber olmak ümidiyle efendim şimdilik hayırlı günler diliyorum. muhterem cemaat aramızdan ayrılan dünyada göç edip ahirete göçen kardeşimizin Allah rahmet eylesin mekanı cennet olsun bu kardeşimizin dünyada mümin ve müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? şahitlik eder misiniz? şahitlik eder misiniz? Dünyadaki haklarınızı helal ediniz. Helal, olsun. helal ediniz helal ediniz. Helal Allah şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Muhterem cemaat, cenaze namazını kılacağız. Cenaze namazı niyet ve dört tekbirden ibarettir. Niyetimiz Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhume için duaya, uydum hazır olan imama diye niyet edeceğiz. Ardından tekbir getireceğiz. Birinci tekbirden sonra Sırhan Öte'ye Celle Fena ekleyerek e, yapıp okuyacağız duamızı. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik duasını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duası diye bilinen cenaze duasını okuyacağız. Bilmeyenlerimiz varsa Rabbana Atina e, duaları okuyacak. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz ve inşallah merhumeyi götüreceğiz namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyan hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمة الله روحي ألفاتحة آمين يا ربي يا Buyur, buyur. Hocam buyur. Buyur hocam. Yüce Allah merhamet rahmet eylesin. Aramızdan ayrılan dünya hayatından ahiret hayatına göç eden merhumaya hakkınızı helal eder misiniz? Helal, eder misiniz? Helal, eder misiniz? Helal, helal, eder misiniz? helal. helal, eder misiniz? helal. Allah helal et, helalliğinizi ve şahitliğimizi kabul eylesin. Ruhu için El Fatiha. Allah'ım Allah'ım Volswagen'in sahibi alabilir sahibi alabilir mi? Bosvagen'in sahibi alabilir mi? Bosvagen'in sahibi alabilir 叫吗？ <applause> يا سيدي والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر أبائهم فهم غافلون قد حق على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي من فهم مطمئنون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفره واجر كريم انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثاركم وكل شيء احصيناه في إِمَامٍ مبين واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اذ جاءها المرسلون إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَنُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاء المبين قالوا إنا تغيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم لنرجمنكم وليمسنكم إنا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم تسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون Bima <tık> li Rabbi ve jgallini min al-mukramin. Vma anzalna ala qumhi min baghihi min jod min al-samah. Ürgün bana ya kelim. Ürgün anna ya rahim. Dawfilana zul-bana bıfızlık ve junduk. Ya ikram al ikramin ve ya irfan rahmin. Ya Rabb alimin. Huzuruna geldik. Ellerimizi sana açtık. Bizleri huzurundan boş geri çevirme okumuş olduğumuz sureyi denilmeleri ahsan surete kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bir zat, kainat, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruh tayyibelerine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Hz. Adem peygamberden bizim peygamberimiz arasında gelmiş, geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran, sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyin mehin müştehitin, rızvan-ı Allah-i Teala'nın ve bizlerin de yetişmesine vesile olan hocalarımızın da ruhlarına hediye ediyoruz. Kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, din, vatan, hak ve hakikat uğruna, canlarını seve seve, seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda huzuruna tevdi ettiğimiz teyzemizi de dergâh-ı kabul eyle. Onun Amin. günahlarını af eyle Ya Rabbi. Amin. Kabir sorularını kolay eyle Ya Rabbi. Amin. Onu kabir azabından koru, koru Ya Rabbi. Kabrini pür nur, makamını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Ya Rabbi. Çektiği sıkıntılarını, çektiği hastalıklarını günahlarına keffaret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buraya uzaktan yakından gelmiş olan cemaatimizin de ölmüşlerine rahmet, kalanlarına, kalanlarına da sıhhat ve selamet ihsan eyle. Toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bize de bir fatiha yok mu diyen aziz din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, etmiş olduğumuz dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de yapılmış ve kabul olunmuş duaların arasına ilhak eyle. يا رب العالمين بل ز راضي اولو من كلرين ضمنه داخل يا ربي يا رب العالمين سنه سقوله اشهد أن لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دي سنة كطمي جملة مزابة جملة أمة محمد نصيب إلى يا رب آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة مع السلامة آمين الله razı Bolcular, hoş Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hepinizin buzların şad olsun. Amin. Mekanı cennet olsun. Allah olsun. Allah razı olsun. Gel Yusuf ya kardeş, buradan yapabilirsin. لا وجه ولا يدوم إلا ملكه توحد بالبقاء وتفرد بالعظمة والثناء وخلق الخلق للموت وال...